Hello. Hello, Haksim. How are you today? <laughs> He, Haksim? Merhabalar, Cities Skylines iki canlı yayınımız başladı. Uzun, yani dört dört buçuk saat civarında bir canlı yayın olacak. Harita doldurma odaklı ama tabii detaylı da yapmaya çalışıyoruz. Böyle gözlük camlarımı bir sileyim. Bugünkü tişörtüm de farklı. Beyaz, herhalde bu hafta gideyim yedinci beyaz tişört. Beyaz tişörtleri seviyorum ya. Kamerada güzel <laughs> görünüyor. Evet, izleyici de gelse bir tane birine çamur atardım. Hakan gelmiş. Hakan. Hocam bu benim gözlük neden kirli hocam? İnsan şu gözlüğü bir silmez mi? Bir yayıncısına yardımcı olmaz mı hocam? Bugün bak baştan söylüyorum, duyanlar duymayanlara söylesin, çiftlik oyunu yok. O yarın. Yarın ilk oyun olarak başlayacak. Bugün Cities Skylines. <clears throat> Ne oldu burası en son? Bura var ya, bir clickbait kapak fotoğrafı hazırlamışım. Onu bir göstermem lazım ya. Ceyhun kardeşim bak şimdi. Biraz kalabalığı arttırdım sanki ya. <laughs> Nasıl ama arkadaşlar? Ya adam yapıyor ya. İlk ben geldim. Hoş geldin. Hakan geldi ya. İlk sen gelmedin. Hakan geldi. O siz hiç chatte yokken vardı. TikTok'ta yayına katılanların ismi görünüyor direkt. Eyvallah. Uğurcan Ilık abim teşekkür ederim. Sağ olasın. Yani güzel güzel oldu burası ya bence. Bilmiyorum. Canlı yayından izleyenler özellikle yorum yapabilir. Ee, şu ağacı çok az bir şey kenara doğru kaydıracağım. Şöyle. Eşit olsun boşluklar, hoş duruyor. Sen de sağ ol. Taş gibi taş kardeşim demiş Uğur abi. Teşekkür ederim abi. Ulusoy abim hoş geldin. Nasılsın Samsunlu? Samsun'un güzel oğlum nüfusu nasıl düşüyor lan böyle? Abi emekli yaşlı nüfusu yüzde on beş olmuş ya. Hayırlı yayınlar dilerim. Teşekkür ederim. Canlı yayın kapak fotoğrafını biz koyduk mu ya? Aynen koymuşuz. Tamam, okey. Okey man. Biraz göze yoğun gel geliyor orası. Aynen yoğun çünkü ondan dolayı aslında birazcık göze yoğun geliyor. Oyunu bir hızlandırayım şöyle. Oo, tren hattımız da çalışmaya başladı. Kimse yok, gelmez ki kimse. Çamaşır makinesi gene langır langır sallanıyor. Ee, Atakan abi gelmiş. Selamlar taş kafa. Has erkek kardeşim benim diyor. Hoş geldin Atakan abi. Aleyküm selamlar. Ee, bir numaralı ılık izleyicilerimden. Adım okul yap. İsim vermeyeceğim şu an. Rüşvet verirsen belki düşünürüz. otuz altı tane eleman çalışıyor şurada ya.
Bu yolun ucu şuraya geliyor değil mi? Buraya aynen. Bayağı büyük olacak ya. Bunu ben çizeceğim ama şu binanın içine gelenleri de arkadaşlar ekstra yok etmek lazım. Anarşiyi açıyorum. Hiçbir şeyi... Bir dakika. Nereden alıyorsun kardeş? Hiçbir şeyi zarar vermesin. Şöyle dümdüz geliyoruz. Aha şurası bunun geleceği nokta. Asıl noktası. doksan derece karşılamalıydı. Bura değil o zaman. Bura mı acaba? Burada değil. Onun karşılığı yok ki. Bunu biz, bu, biz bunu niye yıktık abi? Bunun gelip de bak tam karşı geldiği nokta. Bir saniye. Tam şurası yani. Bu değil mi? Birebir uyuştuğu nokta burası. Biz bunu niye yapmamışız ya daha önce? Niye böyle bir pro- problem yaşı- yaşıyoruz beyefendi? Her neyse. Bakıyorum tekrar. Şu anda doğru. Şu fazlalıklar var. Bu fazlalıkları imha edeyim. Bunlar hep kafa karıştırıyor arkadaşlar. Şunlar var ya. Şu Leylalar. Bunları gerektiği zaman yapmamız. <laughs> Abo. Abo. Beyinler geliyor, hala bırakmayı düşünüyor musun? Evet, yani eğer izlen bırakmayı düşünüyor dersen yani oyunu bırakıp silmeyeceğiz. De kanka yani bir oyundan ne kadar faydalanılabilir? Yani sürekli aynı şey yapmanın ne anlamı, ne ne şeyi var ki, değeri var ki anlamıyorum. Yani nasıl sıkılmadığınızı anlamıyorum. Gerçi siz genelde bir ya da iki sezon izliyorsunuz. Hadi bilemedin üç dört. sekiz sezonu <laughs> izlemediğiniz için sizin için belki eğlenceli gelebilir. Atakan abi sen vizyon sahibi bir insansın. Sen yani anlaman lazım senin benim. Aynı şeyle insanlar bir yere kadar büyüyebilir. Bir yerden sonra devam edemezsin yani. Ela gözlüm ben de bu.
Diyardan gidersen. Evlenen var galiba arkadaşlar. Kim evleniyor? Uğur abi sen mi alıyorsun yoksa? Şöyle büyüttüm ben burayı birazcık ya. Doldurmaya çalışacağım şimdi araları. Ben geldim yine. Muzaylı hoş geldin. Ha bir de şunu iptal edecektik. Bak burayı unuttuk. Ne habersiniz yeni gelen arkadaşlar? Herkese selamlar ve sevgiler. Tamam, bir ona denk geliyor. Başka da bir şeye denk gelmemiş ya. Gayet iyi, sağlıklı çalışıyor yani. Ayaz abi selamünaleyküm. İyi yayınlar. Beğeniyi unutmayın. Valla size rush atarım demiş. Teşekkür ederiz Ayaz abi. Kesene bereket. yüz on lirada siftah desteği geldi Ayaz abiden. Ayaz abim benim. Eyvallahsın, cansın abi. Çok teşekkür ediyorum. Galiba şöyle olması gerekiyor. Bakıyoruz hemen. Tam aslında tam net düştüğü yer burası ama arkadaşlar. Neyse bir yapayım da ona göre tekrar bir güncelleme çakarız oraya ya. Alttaki yola denk geliyor ya. Yani bunu nasıl yapabilirim? Şunu şunu ben bir iptal edeyim. Sonrasında şurayı da çok az bir şey şöyle geriye doğru alacağım. Ne anlamı kaldı? Muzaylı diyor ki gidiyorum, görüşürüz. Lan Muzaylı, insan selam verdikten üç dakika sonra <laughs> gider mi? Trek. Muzaylı'yı kınıyoruz arkadaşlar. Uzaya göndereceğiz. Belki de uzaya gidiyordur. Ramazan hoş geldin. Ramazan artık seni bir tanıyorum bak. Can, chat'e geldiğinde beni hatırladın mı demene sürekli gerek yok. Abi selamun aleyküm de yayına katıl. Boş ver yani şu hatırlama muhabbetini ya. Vallahi daral geldi ya. Salar mısın bizi please? Değil mi arkadaşlar yani? Sürekli adam unutmadan beni hatırlatmaya çalışıyor ya. Değil mi ya hocam? Lan videoya giriş yapmadık bu arada. Videoya da, videoya da giriş yapalım da paylaşayım ya gündüz. İzlemek isteyenler olursa. Oğlum burası niye böyle oldu arkadaşlar ya? Neyse. Farklı bir çözüm yöntemi deneyelim. Diğer taraftan deneyelim bu sefer de. Bak bura düzgün oldu, görüyor musun? Ama şurası olmadı yani. Burada bir problem var. It's problem o. Ha, diğer tarafı birden fazla parçacıkla oluşturduğu için mi acaba? Belki de ondan dolayıdır. Ha, şu an burası da düzeldi. Ama bu sefer de burası bozuldu.
İyisi olacak o kadar ya. Bunu böyle yapınca bozuluyor burası arkadaşlar. Diğer taraf gibi olmuyor maalesef. Bak burası tek parça olduğundan bence düzgün. Burası iki parça. Şöyle yapalım. Ee, biz bunu az bir şey ileri doğru götürelim. Ama nasıl götüreceğiz? Şöyle götürelim. Yani o aradaki kolonu bir tanesini iptal edecek kadar yaklaştırmam lazım. Bakayım şimdi nasıl. E şimdi de aynı. Bura gene aynı. Nalet girsin ya. Niye böyle basit şeyleri yapamıyoruz ya? Şurayı hallederiz. Zaten orası yamuk, o problem değil de. Şurası yani olmamak için diretiyor. Aslında çok göreceğimiz bir yer değil de şöyle yukarı kaldırınca yolu. Aa, manipülasyondan düzeltebilir miyim lan acaba? Dur lan, çarpılma bir dakika. Evet, düzeltebiliyorum manipülasyondan. Dur bundan sonra öyle düzelteyim o zaman. Manipülasyondan şurayı yaklaştıracağız. Heh şöyle. Birleşim noktasına doğru. Az geri çekeyim, çok olmuş. Tepeden tam görünmüyordu. Tamam. Hah ya, oh be, öğrendim en sonunda. Biraz daha mı çekmem lazım? Tamam. Şu an şimdi oldu işte arkadaşlar. Tam kavisi yakaladık şimdi. Biraz, ama biraz yordu yani. Ha, problemi tespit edemediğimden çözemiyorum ki. Tamam, bunu da düzelttim. Şunu şu toprağını da biraz düzelteyim. E ne var arkadaşlar bu arada? Ne var ne yok? Nasılsınız? Herkes nasıl gidiyor? İşler güçler, hayırlı işler, herkese bol güneşler. Yeni gelenler aleykümselam. Cumali abi gelmiş. Dur şu şeyi de bir düzeltelim. Canlı yayına jeton meton ateşlerse TikTok'tan izleyen dostlarım, onların bildirimi de çıksın birazcık, değil mi?